Naziler hakkında şaşırtıcı beş bilgi, altmış saniyede tarih. bir. Adolf Hitler, sanat okuluna kabul edilmediği için siyasete yöneldi. İki kez başvurup reddedildi ve tarihin akışı o reddedilmeyle değişmiş oldu. iki. Volkswagen Beetle, Hitler'in her Alman'a uygun araba hayalinin bir ürünüdür. Tasarımında bizzat etkili olmuştur ve İkinci Dünya Savaşı'nda da kullanılmıştır. üç. bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarında dünyaya iyi görünmek için Nazi rejimi geçici olarak propaganda afişlerini kaldırmıştı. dört. Nazi Almanyası'nda Coca-Cola yasaklanınca Fanta icat edildi. Savaş yıllarında üretime devam edemeyen şirket, pazarı kaybetmemek için alternatif bir içecek geliştirdi. Fanta. beş. Naziler, Die Glocke adında bir zaman makinesi geliştirmeye çalıştı. Efsaneye göre bu çan şeklindeki cihaz, yerçekimini etkileyebiliyor ve zamanla oynayabiliyordu. Bunlar sadece birkaç örnek. Nazi rejimi, tarihteki en karanlık dönemlerden biri ve hala birçok sırrı açığa çıkmaya devam ediyor. Eğer tarihin bilinmeyen yönlerini seviyorsan kanala abone olmayı unutma.